Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle AgarZ oynuyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi Sefa oynuyor şu anda.
Sefa oynuyordu.
Ama aşırı kasıyor.
Oğlum bak işte oynayamıyoruz ha.
Oo!
Değil mi?
Woohoo! Aynen.
Agaze'yi nerede çekeceğiz demek ki? Ya sizde?
Bizde gider ya. Benim bilgisayar çok kötü ya.
Evet doğru. Mehmet Gil'de çekeceğiz.
Olur işte. Bak bu bizi yiyecek. Bu bizi yiyecek.
Evet. <laughs>
Yemedi lan. Aa, toka geldi. Tipe bak. Ne kadar odaklandı.
Aga kaslı halde ölmüyorum ya.
Aynen. Oo, adam var altında işte. Oo!
Mal boşa zıpladı.
Oo, büyüklüğe bak Ramazan'ın. Hatta üçüncü bile o. Wow! Ne içer?
Zıplayayım mı?
Yok, yemem.
Çok emin olma.
Yani çok emin olma. Niye bu kadar emin oluyorum Sefa? Atakan, Atakan. <laughs>
Gel buraya seni gidi velet. Ananı sikeyim. Anam ben bunu agarıyor sandım lan.
<laughs> Bu Agario'ya benzemez. Arkadaşlar Agario'nun birinci bölümünü de çekeceğiz. Bu Agarze.
Agarze. Müziği.
Agarz.
Ama müziği unuttuk lan.
He lan. Arkadaşlar müzik açıp geliyoruz.
Ay yok yok açmıyoruz.
Açmıyoruz mu lan?
Açmıyorum.
He.
Zaten kasıyor oynayamıyorum amına koyayım.
Aynen zaten kasıyor. Adana merkez.
Adana herkes patlıyor, herkes çıkarıyor. Bana ses gibi şeyler.
Gibisinden gibisinden. Ya orada dans eden kız çok sapıktı ya.
Ha, sapık diyor ya. Arkadaşlar bir videomuzda Adana merkezi açacağız. <laughs>
He lan bir dahaki videoda açar mı? Ya da bu videoda.
Mehmet Gil'in Sedar Kemal yedi ya 1090 saatini.
Söyler ki. Kim yedirdi lan?
Ben yedirdim bilerekten.
Herkese verdin ondan.
Ananı sikim.
Herkese verdin çağrını.
Herkese her zaman zaten bağlı diyorlar. Ama buradan istediğim hesaba girebilirim. Niye biliyorsun? Çünkü Mehmet Gil'in bilgisayarında ban yedim. Onların ben kadere falan girilmiyor. Hiçbir çare girilmiyor ama buradan girilir.
Zaten o Transformer'ı bırakmadı.
Kim?
Mehmet.
Mehmet herkes bıraktı lan zaten. Bak bütün prolar bıraktı. Hani Petrus var ya Petrus.
Bak ilk ben bıraktım. Sonra sen. Sonra diğerleri.
Arkadaşlar videoda böyle konuşuyoruz ama kusura bakmayın yani.
Oğlum Agario diyorum ya. Siktir lan. Büyük sandım onu. Şey bok gibi oldu ya.
Agario mu? Niye?
Agario değil mal. TFM.
Agario dedin lan.
İşte yanlışlıkla dedim ona.
O zaman mal sen oluyorsun. <laughs> O ne lan? Tarataca tara tara tara.
O 4 yıldızda. Al hepsini sana vereyim. Al GSL. Al GSL babamız.
Bok gelse.
Babamız.
Bok gelse.
Adam var ya, ben onu atmıyordum ha. Adam ortaklaşımızı sanıyor. <laughs>
Diyor ki bana verse. Aaaa!
Adama veriyordum.
Bok çıkıyordu. Karak amanda.
Burnum tıkandı, kusura bakmayın.
Ben o kadar su içersin.
<laughs>
Su burnuna kaçtı kesin. <laughs>
Su içerken burnu tıkanan insan. Süper, getir. Oğlum adam bir de videodayız, adama veriyoruz ya.
Wow.
Videodayız ha bir de amına.
Hey videodayız ya, olmaz, team olamayız.
Amına.
Onlar verdiği parçaları ver biraz.
Aynen lan.
Biraz daha hızlı W at lütfen.
Dur patlayayım da adama hepsini atayım.
Lan hayır.
Hayır oğlum patlayayım geri zekalı.
Seni yedim.
Dur dur. Dur. Ver ver. Yem ver. Yem ver. Wow. Lan geri zekalı. Söv lan şunu, söv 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 lan.
Amını sikeyim. Orospu çocuğu ananı sikeyim göt veren.
Sen bekle oğlum lan.
Satıcı.
Yönünü göster onu. Satmadı geri zekalı. Bölünüyordu bize ve atıp verecekti. Ad plakasını al onu, tamam mı?
31 AMK 52.
Evet arkadaşlar, taktik budur. Böyle yapıyorsunuz, bir sürü yemiyor. Evet.
He canım he, adamlar da sana atlıyor.
He. Bak bu aç gözlüğe benziyor memeleri falan. Bunu var ya Sude izliyormuş videoyu. Oh. <laughs> İzler ha.
İzler mi lan, abone mi olsan? <laughs> Sıçtın o zaman.
<laughs>
Sevgilisi Sefa'yı sikiyor.
Amına vurma seni. Evet arkadaşlar. Woo! O kanka ölüme inat mı yazıyordu? Ne yazıyordu lan?
Ölümüne ortak.
Ölüme ortak mı?
Ölümüne ortak.
Hı.
Lan ben AgarZ'de bile Skype'la team oluyor.
Ay.
Arkadaşlar biz bir videoda Skype'ımızı da verebiliriz.
Siktir git lan.
Vermeyek mi?
Sen of burnum tıkandı lan. <laughs> Çok konuşa konuşa.
<laughs>
Bir video Wolf Team videosunu da sen çek artık. Evet arkadaşlar, çok sıkıştık amınıza.
Nereye? <laughs> Adam yeşili yedi. Ya bu videoda da...
Sikeceğim ha. Biter lan şu videoyu.
Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu ne ya?
Bir dahaki Agarza videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bu arada şu kızım Ceyda'nın memeleri güzelmiş. Şu da şey yaparken.
Lan ikisi de ablam lan.
Bu ne yapıyor? Allah mı?
Bence Ceren'le Ceyda ablam değil mi?
Aa!
<laughs> Kapat lan şunu.
Aa! <laughs> Allah Nilay benim eski sevgilim.
He he. Tamam tamam uzatma hadi ya.
Memeleri. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu Sude izlemesin.